Merhaba arkadaşlar, ben w w w nokta bilgievim nokta net editörlerinden Örgücü Teyze. Bugün size artırmalı bal peteği örneğinden bahsetmek istiyorum. Örneğimiz bu hanımlar. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Öncelikle ben tor olarak başladım. Sonra bal peteklerimi koydum. yirmi altı ilmekle başladım. altı ve katları olarak devam ediyoruz. Öncelikle ilk sıramızdaki ilmeğimizi alıyoruz. bir, iki, iki, iki ilmek ördükten sonra iki tane, bakın bir, iki, iki ilmek örmeden alıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane düz örüyoruz. iki ilmek örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane ilmek düz örüyoruz. iki tane örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört. iki tane örmeden alıyoruz. bir, iki, üç. üç tane boşaldık hanımlar. Bu şekilde bir sırada <clears throat> bir sıra daha devam ediyoruz. bir, iki, üç. üç tane örüyoruz. iki tane örmeden almıştık. Onu şişimize geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört. iki tane örmeden alıyoruz. Bakın şu kısımdakini.
İki tane örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hani arkada örmeden aldıklarımızı önde de örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört. İki tane örmeden alıyoruz. bir, iki, üç. Bu şekilde bir sıra daha gittikten sonra toplam dört sıra gidiyoruz hanımlar. İki tane örmeden aldığımızı diğer şişimize geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört. İki tane yine örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört. İki tane yine örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört. İki tane yine örmeden alıyoruz. Bakın. bir, iki, üç. Şimdi çaprazlama işlemimize başlayabiliriz hanımlar. Öncelikle burada bir, bir tane her zamanki gibi yan kısımdakini örüyoruz. Şurada örmeden aldığımız, bakın şurada örmeden aldığımız ilmekten şişimizi geçiriyoruz. bir, iki. Önce ikincisini, daha sonra birincisini alıyoruz, bırakıyoruz. Burada örmeden aldığımız ilmeği bir, iki. Önce ikincisini alıyoruz. Sonra birinci ilmeğimiz, onun yanındaki ilmeğimiz boş olandan hariç. Sonra onu en sonda bakın boş olan ilmeğimizi örüyoruz. Bakın hanımlar. Önce bakın şu kısımda buradaki örmediğimiz ilmek bu tarafa gideceği için önce onu alıyoruz.
Sonra ikincisini alıyoruz. Sonra birincisini alıyoruz. İpim biraz kalın, zorlanıyorum. Bakın. Aynı şekilde bu taraftaki örmediğimde bu tarafa gideceği için önce bir, iki, üç, şununla birlikte örülmemişle birlikte üç ilmek olacak. bir, iki, üç. Önce üçüncüsünü alıyoruz. Sonra ikincisini. En sonda örmediğimiz ilmeğimizi alıyoruz ve hepsini birden bırakıyoruz. Bakın. Yine şu buradaki ilmek bu tarafa gideceği için önce örülmemiş ilmeğimizi alıyoruz. Sonra ikinci ilmeğimizi alıyoruz. En son birinci ilmeğimizi alıyoruz ve bırakıyoruz. Bu da bu tarafa geldi. Gördünüz mü hanımlar? Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. bir, iki, üç örülmemişle birlikte önce üçüncü, sonra ikinci. İpim kalın, biraz zorlanıyorum. Size daha iyi örnek gösterebilmek için ipimi kalın seçtim hanımlar. Bu şekilde. Yine aynı şekilde buradaki bu tarafa geçeceği için önce örülmemiş ilmeğimizi alıyoruz. Ondan sonra ikinci ilmek, sonra birinci ilmek, hepsini bir bırakıyoruz. Bu bu tarafa gideceği için üçüncü ilmeğimizi alıyoruz. İkincisini örüyoruz. En son örülmemişimizi alıyoruz. Bırakıyoruz. Bir tane boş kaldı. Onu da düz örüyoruz. Bakın hanımlar. Şimdi dört sıra arkayı tamamen düz gidiyoruz. Bakın. Burada hani e, bir tane bu tarafa en son koymuştuk ya, diğerinde üçtü. Bu sefer bir tane örüyoruz. Bir tane boş alıyoruz. Daha sonra iki, üç, dört.
dört. Bir tane boş alıyoruz. Bir tane boş alıyoruz hanımlar. Hatta iki tane boş alıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Yine iki tane boş alıyoruz. Bir, iki, üç, dört. İki tane boş alıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Buradaki bir taneyi boş alıyoruz. Bunu tekrar örüyoruz. Aynı şekilde <clears throat> bu sırayı da gidiyoruz. Bir tane boş alıyoruz. Bir tane örüyoruz. Boş olanı alıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Dört tane örüyoruz. İki tane boş alıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Yine iki tanemizi boş alıyoruz. Bir, iki, üç, dört. İki tane boş alıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Yine bir tane boş vardı. Bunu da düz örüyoruz. Bakın hanımlar. Bu şekilde arkayı düz örüyoruz. Bir tane boşumuzu alıyoruz. Bir, iki, üç, dört. İki tane boşumuzu alıyoruz. Bir, iki, üç, dört. İki tane boşumuzu alıyoruz. Bir, iki, üç, dört. İki tane boşumuzu tekrar alıyoruz. dört tane düzümüzü örelim. bir, iki, üç, dört. Bir tane boşumuzu tekrar alalım. Son kısmı da ördükten sonra hanımlar, şimdi çaprazlama işlemimize başlayabiliriz tekrar. Tekrar göstermemin sebebi daha iyi öğrenin diye hanımlar. İpimi arkaya atıyorum. Birincisini örüyoruz. Şimdi buradaki örmediğimiz ilmek bu tarafa gideceği için bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç. Önce üçüncüyü örüyorum. Sonra ikinciyi örüyorum. En son örmediğim ilmeği örüyorum. Şimdi buradaki ilmek de buraya geleceği için önce örülmemiş ilmeğimi alıyorum. Daha sonra ikinci, en son birinci. Bakın hanımlar, bal peteğimiz oluşmuş bulunuyor. Yine aynı şekilde buradaki boş ilmeğimiz buraya gideceği için bir, iki, üç. Önce birin, üçüncü, sonra ikinci, en son örmediğimiz. Önce birinci örmediğimiz, sonra ikinci, sonra birinci. Bakın hanımlar. Önce üçüncü, sonra ikinci. İpim kalın hanımlar. O yüzden e, şişte bir kaymalık yapıyor. En son örülmemiş ilmeğimizi alıyoruz. Yine buradaki gibi buradakini birinci alıyoruz. Birinci, İkinci, hepsini bir bırakıyoruz. Önce üçüncüyü aldık. Yavaş yavaş yapıyorum hanımlar. Sonra ikinciyi aldık. En son örülmemiş ilmeğimizi alıyoruz. Şimdi bunu buraya atacağımız için önce birinciyi, örülmemiş birinciyi, sonra ikinciyi, tekrar birinciyi ördük. Hepsini bırakıyoruz. Son bir tanesini de örüyoruz. Evet hanımlar. Artırmalı bal peteğimiz bu şekilde bitmiş bulunuyor hanımlar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarım için w w w nokta bilgievim nokta net sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.